Müzik ne lan? Ana! Üstüm de çıplak. Ulan Leyla. <laughs> Ulan sen var ya. Az çirkin değil misin he?
Selam.
Sen kimsin lan?
Panik yapmayın. Hatırlamamanız normal. Boğulurken çok su yutmuştunuz. Sizi görür görmez yanınıza koşup suni teneffüs yaptım. Bayağı da bir ıslanmışsınız. Ben de üşümeyin diye kıyafetlerinizi çıkarıp sizi yatağa koydum.
Tabii ki ıslanacaktım lan. Denize yıkamaya gittim ben. 2 dakika beklesen kurudu amına koyayım. 2 dakika beklesen o manyo kururdu. Manyo vardı lan altımda. O manyo senin babanın on maaşı. Şevket abi onu Hamburg'dan getirdi. 2 saniye beklesen kurudu. Niye beklemedin? Senin göbeğin içine tüküreyim it. Şerefsiz ya. Bir dakika. Lan bana bak. Ne sürdün lan sen benim arkama? Kremi sürdün lan bana. Lan!
Evet, krem sürdüm. Ama neden biliyor musunuz? Cildinizin bozulan doğal nem dengesini düzenleyerek cildinizi derinlemesine temizleyip beslemek ve içerdiği provitamin B5 ve mineral...
Ne proteini? Ne bebeşi be? Ne alakası var? Yok bende öyle şeyler. İt! Kerim ya. Bana bak lan. Kimsin lan sen? He? Kimsin lan? Kim?
Ben Edward. Top Edward.
İşte durum böyle doktor bey.
Seni lanet götçü. Eğer biri benim kara kıçıma beyaz krem vursaydı doktora gitmezdim. O pisliğin canını okurdum, tamam mı? Ama eğer beyaz krem yerine siyah krem sürmüş olsaydı tam bir sürtük olurdum.
Ne biçim doktorsun lan sen? Hipokrat yemini yok mu lan senin?
Hipokrat gelsin kara kıçımı öpsün dostum. O lanet beyaz için niye yemin edeyim be? Neyse, çok konuştuk dostum. Hadi aç bakalım.
Ne?
Hey, şu kremlenen yeri aç da bakalım dostum.
Nasıl, niye? Olmaz öyle şey ya.
Hey, bir dakika, bir dakika. Yoksa beni o lanet oğlancı doktorlardan mı sandın ha? Kesinlikle değilim dostum. Kesinlikle değilim. Ama eğer siyah kremin varsa senin küçük sürtüğün olurum. Ağzına greyfurt sokup beni sabaha kadar şaplaklayabilirsin. Oh. Hadi aç da şuna bakayım.
İyi hadi, neye bakacaksan çabuk bak, yoksa senin ağzını gözünü mor ederim, anladın mı? Haberin olsun.
Evet, bakalım burada ne varmış. Aa, bir dakika dostum, telefonum çalıyor. Hey Tyrone, ne haber zenci? Hey dostum, nasılsın gidiyor?
Kapat lan şu telefonu. Başka zaman bulamadın.
Doktor bak kötü olacak ha. Tamam dostum, sakin ol be. Aman tanrım, saate bak.
Ne oldu lan?
Saat 5 olmuş dostum. Çay içmem lazım. Ben bir İngiliz zencisiyim.
Ben de Türk zencisiyim.
Oh, vay canına. Daha önce hiçbir Türk zenci görmedim.
Böyle devam edersen göreceksin yakında, merak etme. Bana bak doktor, bu sefer bir yamuk olmasın. Bak harbi diyorum, ağzını yüzünü kan eder mor ederim, anladın mı? Oran buran her yerini şişiririm. Akıllı ol ya.
Tamam dostum, sakin ol, bakıyorum. Aman tanrım.
Ne oldu lan?
Oh, dolar düşmüş dostum.
Oh, sonunda bitti ha. Doktor, durum nasıl?
Aman tanrım. Yüce Tupac adına. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim dostum.
Nasıl yani?
Sendeki durum tıpta çok rastlanan bir durum değil dostum. Ama sana yardım edebilecek bu tür vakalarda uzman bir arkadaşım var.
Hadi ya, kim?
Merhaba, ben Profesör Doktor Abraham Van Helsing. Şimdi götünüzü açın.
Minibüs kapısı mı lan bu? He? Aç kapa aç kapa nedir lan bu? He?
Beyler, burada bir hastalıkla savaşmıyoruz. Dışarıda anlatılamayacak bir şey var. Ölü ama ölü değil. Bir amaç için aramızda ve yaşamak için Fahri'nin götüne ihtiyacı var.
Senin ağzının içine damlatırım lan.
Fahricim, gözlüğünü unutmuşsun. Al.
Unutmuşum. Çocuğu. Sağ ol sağ ol. Eyvallah.
Bir canavar. O bir canavar. Çağlardan beri var olan bir. Kendi cinsiyle ilişkiye girerek hayatta kalan bir ibne. Birçok adı var. Top Edward, Gökçü Selim, Paketçi Yusuf, Elton John, birçok adı var. Fahri Bey, üzülerek söylüyorum ki 24 saat içinde bir ibneye dönüşeceksiniz. Ve siz de onun gibi acımasızca avlanacaksınız.
Nasıl yani ya?
Ama size yardım edebilirim.
Hadi ya. Abicim hakikaten eder misin ya? Güzel abim benim. Nasıl yardım edersin bana?
Bu kazığı kıçınıza çakıp kafanızı keserek.
Aman doktor, başka bir yolu yok mu bunun?
Tabi isterseniz şurup da yazabilirim.
Tamam, ben şurubu alayım abi.
Hazırlıklı olmalıyız beyler. O yaratık mutlaka geri dönecektir. 20 insan gücünde ölümsüz bir ibne. Alın. Ondan korunmak için bu sarımsakları götünüze sokun.
Abi niye o kadar kasıyoruz ki? Yani odaya falan atsak da olmaz mı?
Olmaz ulan!
Asla böyle bir şey yapmam dostum. Ama eğer siyah kremi varsa, uhu, bırak sarımsağı, ucu sivri bir dal parçasını bile köklerim dostum. Çünkü o zaman senin küçük tatlı sürtüğün olurum. Oo, siyah krem varsa her şeyi yaparım. Oğlum bu nasıl muamele lan? Bıktım oğlum sizden. İyi ki bir rüya gördük, bir şey oldu, ne bu? He? Bana bak. Bana öyle pis pis bakma, seni dağıtırım ulan. Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Alo. Remziye abla nasılsın? Ablacığım 2 dakika sonra arayabilirsen çok sevineceğim. Sağ ol. Eyvallah.